Azıcık insani duygu. Futbolun saha ruhundan anlamam. Pek de hevesli değilim ama sosyal ve siyasal otorite yapılarından fena çaktığımı söyleyebilirim. Yönetimler ve taraftarlar yer ve zaman gelişiminde çok aksiyonel siyasi hamlelerde bulundukları gerçeğiyle dikkatimi çekiyor. Özellikle üç büyükler ki biz Diyarbakır olarak kendimizi de ekleyerek Gazze'deki İsrail soykırımına karşı bir Fransız takılmanın yol tercihindeyiz. Nedendir acaba? Bakıyorum dünyanın birçok ülkesinde resmi ve gayri resmi müsabakalarında tribünler yaşananlara duyarsız değiller. İşte Real Sociedad Celtic takımların taraftarları Gazze'deki soykırımı kreatif şekilde protesto ediyor ve bu eylemleriyle dünyanın dikkatlerini Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren Siyonist İsrail'in vahşiliğine, barbarlığına çeviriyor ki bu duyarlılık yer küresinde insani hassasiyeti domine ediyor. Kaldı ki bu duyarlılığı geliştiren takımlarda, taraftarlarda bir teki dahi Orta Doğu coğrafyasında yer almadığı gibi İsrail'in arz-ı mevut diye gördüğü coğrafyada değiller. Ama Türkiye var. Ama İslam coğrafyasının ekseriyeti var. Ancak Türkiye dahil bu ülkelerin kelli felli, anlı şanlı ne kulüplerinden ne de taraftarlarından bir ses yok. Türkiye hariç ülkelerinin soykırıma rıza gösterici tavırlarıyla takınıyorlar. Çarşı nerede? Ultra Aslan nerede? Genç Fenerbahçeliler nerede? Gurbetçiler, Mavi Şimşekler nerede? Peki ya Diyarbakır'ımızdaki taraftar grupları? Diyarbakır Spor, Amed Spor, hatta Diyarbakır'daki diğer spor kulüpleri sahi ne alemdeler? Neden İsrail'e telin, Gazze için de yanınızdayız demiyor veya demiyoruz? Diyorlarsa da haberimiz mi yok? Tezahüratlarda İsrail'i kınamak çok mu zor? Farklı bir siyasi mülahaza gelişince söz söyleyen çok olur. Ne hikmetse burada duraksıyoruz. Düşünüyorum, eğer ki böylesi insani bir hassasiyeti ortaya koymuş olsaydık, inanın ki kan üzerinde siyaset yapan birçok anlayışı yok etmiş olurduk. Üzerinden buldozer gibi geçip ezerdik ama yok, etmediğimiz için de kan akıyor, gözyaşı dökülüyor ve de insanlık soykırıma uğruyor. Vampirler de cirit atmaya devam ediyorlar, yanlarındaki leş kargalarıyla birlikte. İşte bizim bu duyarsızlığımızı, sessiz ve pısırık takınmamızı, Antalyaspor'un İsrail futbolcusu Sagiv Jehezkel'in attığı golün ardından koluna yazdığı İsrail'in katliamlarını destekleyen yazısıyla yüzümüze inen bir sile yaptı. Aziz milletin adeta yüreğine hançer saplayarak ve bize bu görüntüyü yayıncı kuruluş gözümüze gözümüze sokarak yaşattı. Sormak gerekmez mi? Ey yayıncı kuruluş, karşılaşma canlı yayın dahi olsa sizin birkaç saniyelik avantajla o görüntüye, o golün ve Siyonist Jehezkel'in elindeki yazıyı karartabilir, mozaikleştirebilirdiniz. Niye müdahale edilmedi? Niye sindire sindire yedirdiniz ülke insanına? Hem de gün ışığında, gündüz gözüyle. Ya taraftarlar, ne yüksek dozajlı bir tepki ve tezahürat, tık yok. Yayıncı kuruluş, Antalyaspor ve tabii ki pervasız Siyonist Jehezkel'e Garip olan şu ki, Türkiye Futbol Federasyonu'nun önceki hafta aldığı sahaya siyah bantla çıkılması yönündeki karara uymamışlar İsrail futbolcular. Ne Sagiv Jehezkel ne de Ramiz Safuri Gaziantep deplasman maçına çıkmamışlar. Antalya Spor yönetimi ne yapmış? Hocaları Bay Nuri Şahin ne tepki vermiş? Hiçbir şey olmamış gibi tavır takınmışlar. Hatta onlar bizim çocuklarımız, Antalya Spor'u çok seviyorlar, biz de onları seviyoruz deyip sırtlarını sıvazlamışlar. İçimizdeki İrlandalılar gibi. Jehezkel gözaltına alındı. İfadesi sonrası serbest bırakıldı. Önceki akşamda Türkiye'den sınır dışı edildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bunu duyurdu. Antalya Spor'un İsrail futbolcusu Sagiv Jehezkel ülkemizden ayrılmıştır. Riyad skandalının ana aktörlerinden Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapması gerekirken yapmamış. Türkiye Futbol Federasyonu kendi kararını protesto ettiğine muttali olduğu anda Jehezkel'i sınır dışı etmesi gerektiği gibi Ramzi Safuri'ye defol git demeliydi. Dün sabah haber aldım. İki futbolcu da Antalya Spor Kulübü de disiplin kuruluna sevk edilmiş. Ne dersin günaydın demekten başka? Gel gelelim Başakşehir Futbol Kulübü'ne. Onlar da sosyal medya hesabından Sagiv Jehezkel'le senkronize bir şekilde Gazze'deki çocukların katledilmesine destek veren Eden Karzev adlı İsrail futbolcusuna neden sükût kesilmiş? Hiçbir işlem yapmıyor. Başakşehir'de derhal ona ülkemizi terk et demesi gerekmez mi? Elbette gerekli. Kaldı ki Karzev bu paylaşımından dolayı gözaltına alındı. Polise ifade verdi. Akşam da serbest bırakıldı. Önemli olan Başakşehir'in tavrı. Bakalım insanlık adına yazıklar olsuna mı razı kalacak yoksa gereğini yerine mi getirecek? Ülke insanı olarak bilinmez denklem gibiyiz. Çöz çözebilirsen. Avrupa'daki herhangi bir ülkede, Fransa mı, İngiltere mi, Almanya mı ya da başka bir ülke mi? Her nerede olursa olsun Müslüman bir futbolcu bırakın gol atmayı, maç sonunda kolunda yazılı bir ifadeyle İsrail'i kınıyorum, telin ediyorum. Yetmedi mi? Çoluk, çocuk, bebek, kadın öldürmen. Gazze'yi yerle bir ettin, insanları soykırımdan geçirdin dese. Hali durumu sizce ne olur? Neyse, biz Diyarbakır'ımızdaki takımlarımıza ve tribünlerimize çağrımız. İsrail'e lanet, Gazze'ye insanlık diye haykıralım. Günün sözü, ar etmesi gereken utanç duygusunu kaybedendir.